Apçi ve Basur çok iyi dostlar. Bir de Steam'den Apçi ve Basur. <laughs> Hmm. Apçi. Apçi. Üçe kadar sayacağım, gelmezsen senin ağzına sıçarım. Bir, iki, üç. Aa! Apçi gel lan eve eşek sıpası. Olamaz. Apçi ne haber? Ne? Hiç, seni öylesine çağırdım Apçi. Ulan o zaman ne bokuna çağırıyorsun beni? Canım istedi çağırdım Apçi. Ulan sıcaklıktan götüm kavruluyor lan. Hım, bana ne? Yetti be. Apçi bokunu dur Apçi. Artık kaçamazsın. Şimdi ağzına sıçtım Apçi. Aa! Artık istediğim zaman geleceksin Apçi. He? No. Hayır abi bak abi bırak bokunu bırak abi lütfen. Bir kez daha abi bokunu yiyeyim bırak der misin? Abi bokunu yiyeyim. Ah! <laughs> Ben kazandım. <laughs> Hmm, acaba tat kebabı mı yapsam yoksa kıymalı börek mi? Heh. <laughs> Hmm. Apçi. Apçi. Üçe kadar sayacağım, gelmezsen senin ağzına sıçarım. Gafur açık konuşayım kanka. Ben bir bok anlayamadım. Ya oğlum saçma sapan bir tane video ya. Ya hadi hadi kanalı geç kanalı. Tam geçiyorum. Beatrix. O ses neydi lan?
Gaffur.
O ses nereden geldi lan? Beatrix. Lan?
Gaffur.
Ne oluyor lan? Beatrix bana beş T L borcum var lan imiş.
Lan Gaffur unuttum zannetme, bana beş tane roket borcun var he.
Bunun tadına bakın.
Bunun tadına bakın.
Ananı!